1953 yılı. Türk Deniz Kuvvetleri'nin en fecisi sayılabilecek bir kaza gerçekleşti. TCG Dumlupınar Denizaltısı 86 kişilik mürettebatı ile Naraburnu yakınlarında denizin derinliklerine gömüldü. Videonun ilerleyen kısımlarında bu felaketin daha detayına ineceğiz. Fakat önce bu denizaltının geçmişine bir bakalım. Tarihin en kanlı savaşı sayılabilecek olan 2. Dünya Savaşı bitmek üzereydi. Amerikan donanmasında görev yapması amacıyla Amerikalılar tarafından 15 Temmuz 1943 yılında yapımına başlanan, o zamanki adıyla USS Blower denizaltısı 23 Nisan 1944 yılında suya indirilmişti. İlk devriye görevine 17 Ocak 1945 günü çıkan denizaltı, Java Adası ve Güney Çin Denizi'nde 3 ayrı devriye görevini tamamlayarak 28 Temmuz 1945 günü Avustralya'daki Fremantle limanına demirledi ve 1950 yılına kadar dünyanın çeşitli yerlerinde tatbikata katıldı. Gayet kullanışlı ve dönemin en modern denizaltısı olan USS Blower, toplamda 6 yıl Amerikan donanmasında görev yaptıktan sonra Marshall Yardımı çerçevesinde daha sonra ismi Çanakkale olacak Bomber denizaltısı ile birlikte Türk donanmasına verilmişti. USS Blower, namı diğer Dumlupınar Denizaltısı, Balao sınıfı dizel elektrikli son model bir denizaltıydı. 95 metre uzunluğundaki denizaltı su altında 14 mil hız yapabiliyordu. Yani daha iyi anlaşılması için şöyle anlatayım. Dumlupınar Denizaltısı eğer su altında değil de yolda gidiyor olsaydı saatte ortalama 23 kilometrelik bir hızla gidiyor olacaktı. Bu hız bir denizaltı için gayet yeterli bir hızdır. Yeni personellerine teslim edilen Dumlupınar Denizaltısı, Amerikan çekirdek personelinin gözetiminde 10 haftalık bir eğitim gördü. Sonrasında ise mürettebat tek başlarına, yani Amerikalıların hiçbir yardım olmadan bir hafta boyunca tatbikattan tatbikata gittiler. Mürettebat denizaltıya alışmıştır. Burada bir şey belirtmek istiyorum. Türk denizaltıcılar ilk okyanus ötesi seferlerine bu gemiyle çıkmıştır ve o dönemde büyük törenlerle karşılanmıştır. Ayrıca bu denizaltılar tüm Türkiye tarafından çok sevilip bilinen bir denizaltı olmuştur. Gemiyi ilk teslim alanlardan biri olan ve aynı zamanda Dumlupınar gazisi olan Seyir Astsubayı Hüseyin İnkaya, Dumlupınar'ın nasıl bir denizaltı olduğunu şöyle açıklıyor.
Biz eski gemilerde çalıştık. Eski gemiler rutubetli. Bir seyre gittiğimiz zaman sırılsıklam oluyoruz yattığımız zaman. Ne oluyor? Bir ana gemi bulunuyor. Akşamlar ana gemide yatıyoruz. Gemide yatamıyoruz. Ama bir cephe göreve gittiğimiz zaman eski gemilerde mecburen gemi içerisinde yatacaksınız. Şimdi burada öyle değil. Herkesin yatma yeri var. Herkesin yeri ayrı. Ondan sonra air condition var. Havalandırılıyor. Sıcak, soğuk su, her şey var. Öteki gemilerde böyle sıcak, soğuk su yok. İçme suyu dahi ancak giderken alıyoruz.
Burada kuzinesi var. Elektrikle çalışan kuzinesi, yemek falan yapılıyor. Ötekilerde yok. Yani burada şimdi daha asri bir gemi oluyor. Konforlu bir gemi oluyor. O bakımdan biz bu gemilerde rahat ettik.
1953 Mart'ının sonunda Dumlupınar yeni bir göreve çıkar. Bu, Mavi Deniz adlı bir NATO tatbikatıdır. Herkes ailesiyle vedalaştıktan sonra yine hasret dolu bir yolculuk denizcileri beklemektedir. Dumlupınar Ege'de katıldığı tatbikatın dönüş yolunda 3 Nisan'ı 4 Nisan'a bağlayan gece Çanakkale Boğazı'ndan girmekteydi. Hedef, Gölcük'teki Denizaltı Komutanlığı ana üssüdür. Denizciler günlerdir çektiği hasretin son bulması dileğiyle heyecanlı bir şekilde bekliyorlardı. Tabi biraz sonra başlarına gelecek ve Türk Deniz Kuvvetleri tarihine geçecek bir felaketten habersiz bir şekilde mutlu mesut ilerlerken bir yandan da rutin kontroller yapılmaktaydı. Askeriyede bilindiği üzere bir hiyerarşi vardır. Bu yüzden denizciler de bu hiyerarşiye uyarak düzenli nöbet değişimi yapıp harekatı takip etmelidirler. Yani bilindiği üzere herkesin bir vazifesi vardır. Saat 12 sularında aynı şekilde rutin nöbet değişimleri yapılmaktadır. Uyuyanlar uyanıyor, yerine vazifesi bitenler geçiyordu. Bu sıralarda bir üsteğmen geminin yukarıya çıkmasını fırsat bilerek yukarıya çıkıp bir sigara yakmıştı. Yani bunun gibi sıradan olaylar yaşanıyordu. Ta ki saat 2'ye kadar. Saat gece 2 suları. Dumlupınar Denizaltısı Kumandanı Kıdemli Yüzbaşı Sabri Çelebioğlu, herhalde Anadolu'ya yakınız. Burada eski batıklar vardır. Gemiyi alttan vurabilir. En iyisi biz biraz daha iskeleye doğru gidelim diye belirtti. Artık Nara burnuna yaklaşılmıştı. Dumlupınar'ın köprü üstündeki denizciler karşı yönden gelen bir gemiyi fark ederler. Tabi hava koşulları çok kötü durumda. Her tarafı sis kaplamış, neredeyse göz gözü görmez bir vaziyette ilerliyorlar. Tam o sırada olanları Siras Subayı Hüseyin İnkaya şöyle özetliyor.
Köprü üstündeki nöbetçi sancak bilmem kaç derecede bir gemi. İki silyonu gözüküyor. Sancak iskele fenerli, bordo fenerli gözüküyor diye rapor etti.
Dumlupınar'ın tam karşı yönünden gelen ve hayal meyal gözüken Naboland, Dumlupınar'a çok yaklaşmıştı. Yukarıdan sancak 15 uyarısının gelmesi ardından mürettebat şaşırmıştı. Çünkü Dumlupınar'ın olduğu yerden Anadolu'ya dönülüyordu. Hemen akıllara acaba karaya mı oturuyoruz sorusu geldi.
5 dakika sonra dönüş yerine geleceğiz. Bir baktık yukarıda sancak 15 dedi birisi. Harbi subayın sesi. Allah Allah dedik. Şey değil. Dönüş yeri gelmedik. Nasıl oldu? Kemal İnver bana baktı, ben ona baktım. Ondan sonra ben çıkıyorum yukarı dedim. Yukarı çıkarken kumanda bana ne dedi? Kumandan, Kumanda bende değil. İskele havada her iki makine tam yol ileri.
Vardiya amiri Üsteğmen Hasan Yumuk'un verdiği Sancak 15 emriyle Dumlupınar karşıdan gelen gemiyi atlatabilmek için sağa doğru dönüyordu. Amaçları tam dönüş yerinde karşıdan gelen gemiyi sollarına alıp sağ taraftan gitmekti. Fakat o sırada Yüzbaşı Sabri Çelebioğlu emir komuta bende diyerek iskele alabanda emrini verdi. Bu emir doğrultusunda amaçladığı şey ise dönüş yerinde Naboland'ın solundan değil, hızı arttırıp Naboland'ın önünden karşıya geçmekti. Bu yüzden sola doğru manevra yaptı. Fakat Naboland o kadar hızlı geliyordu ki Dumlupınar'ın ne hızlanıp karşıya geçecek ne de tornistan edip geriye çekilecek vakti kalmamıştı. Artık Dumlupınar'ın akıbeti yavaştan belli olmaya başlamıştı. Fakat son çare, baktılar Naboland çok hızlı, karşıya geçecek vakitleri yok. Onlar da tam yol tornistan, yani tam yol geri giderek Naboland'ın önlerinden geçmesini bekleyeceklerdi. Tam o sırada çok büyük bir patlama gerçekleşti. Naboland büyük bir gemi olduğundan az hasar almışken Dumlupınar yavaş yavaş batıyordu. Çarpışma esnasında mürettebatın bir kısmı kendini denizde bulurken bir kısmı hala içerideydi. Kimisi denizin soğuk sularında boğularak, kimisi geminin pervanesine takılarak, kimisi denizaltı hasar alınca içeri dolan suyun taziyle yaralanarak şehit oldu. İçlerinden kurtulanlar da oldu. Videoda bahsi geçen Dumlupınar gazisi Hüseyin İnkaya da kendini suda bulanlardan. Fakat o yüzerek kendini yukarıya atmayı başarmış ve bulduğu can simidiyle hayatta kalmıştır. Aynı şekilde Hüseyin Akış ve birkaç kişi de Dumlupınar'dan sağ çıkanlardan. Hüseyin Akış o korku dolu anları şöyle anlatıyor.
Saniye meselesi, kaportadan bir su, inanın beni yani 10 kişi aşağıya böyle omuzumdan çekse o tazyik olmaz. Nasıl su geliyor biliyor musunuz? Böyle güçlü, hem de aşağıda giderken böyle şeye dolarmış gibi içeriye su doluyor. Kucağıma geldi, onun şeysi buraya kadar büyük kocuktu. Fakat şöyle o ışıklar vurmasından Şaban'ın çevirdim baktım ölmüş. Şaban ölmüş. Böyle. Bu sağ kaşının üzerine ayakta dursa yumurtayı koysan düşmeyecek şekilde böyle bu kadar çökertmiş. Sağ kaşının üzerine. O nereden aldı o darbeyi bilmiyorum tabii. Ben onu lambaların ışığında gördüm, çevirdim. Şaban acaba şey mi diyerekten baktım, burasında sağ kaşının üzeri çökmüş. Ölü.
Dumlupınar ilk battığı zaman çok derinde olmadığı için yüzerek çıkmak kolaydı. Fakat sonrasında denizaltı 99 metreye kadar batınca çıkmayı kimse denemedi. Deneyen sadece bir asker vardı. Yeni doğan çocuğunu görebilmek için yüzerek çıkmayı denedi.
Fakat maalesef vurgun yedi ve canını teslim etti. Dumlupınar mürettebatının çoğu şehit olduktan ve birkaç kişi bir şekilde yüzeye çıkıp kurtulduktan sonra mürettebattan kalan 22 kişi denizaltının arka tarafındaki torpidoya sığınmışlardı. Sonra Nara'da, yani denizaltının battığı yerde denizciler hiç görmedikleri sarı renkli bir şamandırayla karşılaştılar. Üzerinde şu yazıyordu: TCG Dumlupınar gemisi burada battı. Kapağı aç, telefon içeridedir. Telefonun düğmesine basarak konuş. Konuşamazsan en yakın limana haber ver. Botunu şamandıraya bağlama. Bunun üzerine denizciler botlarını şamandıraya bağlamayıp içerideki askerlerle iletişim kurmaya çalıştılar. İçlerinde en kıdemli olanı denizaltı ile iletişime geçip mahsur kalan mürettebata moral verdikten sonra kazayı haber vermek üzere oradan uzaklaştılar. Atılan her adım temkinli ve hızlı olmalıydı. Fakat o zamanın teknolojisiyle bu pek mümkün değildi. Dumlupınar'la beraber tatbikata katılan bir denizaltı daha vardı. Birinci İnönü adlı bu denizaltı bazı teknik sorunlar yüzünden dönüş yolunda Dumlupınar'ın çok gerisinden geliyordu. Nihayet bu denizaltı Nara burnuna varmıştı. Battı şamandırasını gören Üsteğmen Suat hemen şamandıranın yanına gitmiş ve mürettebatla iletişim kurmuştur. Üsteğmen Suat ve mahsur kalan 22 kişiden biri olan Astsubay Selami Özben arasında bir konuşma geçmişti. Konuşmayı özetlemek gerekirse Üsteğmen Suat kurtaranın geldiğini ve onları kurtaracaklarını söyleyerek onlara moral vermiştir. Bu konuşmayı birazdan size göstermek istediğim Dumlupınar Vatan Sağ Olsun filminin fragmanında daha detaylı dinleyeceksiniz. Üsteğmen Suat'ın kurtaran geldi dediğine bakmayın. Kurtaran gemisi bu konuşmadan yaklaşık 5-6 saat sonra Nara'ya gelebildi. Bu konuşmadan saat 12:25'e kadar geçen vakitte dalgıçlar ellerinden geleni yapmalarına rağmen maalesef başarılı olamadılar. Çünkü Dumlupınar denizaltısı o zamanın teknolojisiyle inilmesi neredeyse imkansız olan 99 metrede duruyordu. Dönüşümlü dalış yapan dalgıçlardan biri cesaretini toplayıp 86 metreye kadar indi. Fakat bilincinin kapanması üzerine hızlı bir şekilde yüzeye çıkmış ama vurgun yememiştir. Suyun altındayken karşı bir kuvvet uygulanmadığı müddetçe su kişiyi yukarı çeker ve belirli derinlikten sonra hızlı bir şekilde yukarıya çıkılırsa basıncın dengelenememesinden dolayı vurgun yenilebilir. Bu hepimizin bildiği bir kanundur. Bu dalgıç da aynı o şekilde bilincinin kapanması üzerine yüzeye hızlı bir şekilde çıkmış ve acilen revire götürülmüştü. Hatta yanlış hatırlamıyorsam oradaki Amerikalı doktorlar ölümle arasında hiçbir şey kalmamıştı diyerek olayın ciddiyetini vurgulamışlardı. Dalgıçların son denemeleri de sonuç vermeyince artık Dumlupınar için umutlar tükenmişti. Mürettebattan sağ kalan 22 kişinin henüz ölmüş olmamasına rağmen yapacak hiçbir şeyin olmaması ve onları orada ölüme terk ediyor olmak herkes için çok zor bir durumdu. 81 denizciyle Dumlupınar'a veda edildi. Tabi geride hüzün ve özlem bırakarak.
Tabi böyle bir kaza gerçekleştikten ve fazla sayıda şehit verdikten sonra bu dosya kapanmamalıydı. Öyle de oldu. Dumlupınar faciası İsveç ve Türk hükümetleri arasında diplomatik savaşa neden olmuştur. Türk tarafında yargılanan Yüzbaşı Sabri Çelebioğlu'nun avukatlığını Doktor Suat Tahsin Türk, İsveç tarafında yargılanan Naboland gemi kaptanı Oscar Lorentzon'un avukatlığını ise İhsan Yersuat yapmıştır. Suat Tahsin Türk, İsveçli kaptanın komünist olduğu varsayımıyla bilinçli olarak Dumlupınar'ı batırdığını iddia edince İsveç tarafından mahkemenin Mussolini'nin faşist yasalarıyla suçsuz kaptanlarını yargılamak ve cezalandırmak arzusunda olduğu yönünde sert protestolar verilmiştir. Yıllarca sürecek mahkeme süreci böyle başlamıştı. Takvimler 3 Ekim 1953'ü gösteriyordu. Dumlupınar kazasından 7 ay sonra İsveçli kaptan Lorentzon 10 millik sürat sınırını aşıp 18,5 mille yol aldığı gerekçesiyle 1 yıl ağır hapis ve 500 lira ağır para cezasına çarptırıldı. Fakat kazayı hemen duyurduğu ve 5 kişinin sağ kurtulmasına yardımcı olduğu için cezası biraz hafifletildi. Dumlupınar'ın komutanı Yüzbaşı Sabri Çelebioğlu ise suçsuz bulundu. Ta ki 7 Ekim 1954 yılına kadar. En son verilen kararın üstünden bir sene geçmesinin ardından Dumlupınar dosyası tekrar açıldı ve Yüzbaşı Sabri Çelebioğlu'nun beraat kararı bozulup Çanakkale Ağır Ceza Mahkemesi'ne iade edildi. Dumlupınar davası için yeni bir hukuki süreç başlıyordu. Kazanın üzerinden geçen 5 yılın ardından Vardiya Amiri Üsteğmen Hasan Yumuk'un verdiği Sancak 15 derece emrini, o anda köprü üstüne gelerek iskele alabanda, iskele makine stop ve tam yol tornistan gibi manevralarla vakit kaybettirerek hatalı kumanda etmesinden dolayı Yüzbaşı Sabri Çelebioğlu suçlu bulundu ve 2 yıl 6 ay ağır hapis ve 1200 lira para cezasına çarptırıldı. Fakat sonrasında Akdeniz'deki tatbikattan yorgun dönmesi hafifletici sebep sayılarak cezası 1 yıl 8 ay ağır hapis ve 800 lira para cezasına çevrildi. Bu facianın ardından Dumlupınar Denizaltısı çeşitli filmlere konu oldu. Bunlardan en yenisi de vizyona girmesi beklenen Mustafa Uslu'nun da yapımcısı olduğu Dumlupınar Vatan Sağ Olsun filmi. Videonun başlarında bahsettiğim Astsubay Selami Özben ve Üsteğmen Suat arasında geçen konuşmayı göstermek ve olayı toparlamak adına size fragmanı göstermek istiyorum.
Ve hatta şarkı türkü söyleyebilirler.
Ah bir ataş ver, cigaramı yakayım. Sen salın gel, ben boyuna bakayım. Uzun olur gemileri.
Türk Deniz Kuvvetleri'nin hurdaya çıkan, hizmet dışı olan gemilerin isimlerini yeni gemilere vermek gibi bir geleneği vardır. 1953 yılında Çanakkale'de batan 2. Dumlupınar Denizaltısı'nın hikayesi böyle. Evet, ikinci. Çünkü 1. Dumlupınar 1931-1949 yıllarında hizmet eden İtalyan yapımı başka bir denizaltımızdı. Bu denizaltıya da Haydarpaşa'da bir gaz tankeri çarpmıştı. 1 Eylül 1976 yılında da 3. Dumlupınar'a bir Rus gemisi çarpmıştı. Denizaltının arka batarya dairesinde bir yara açılmıştı. Neyse ki kaza, gemi kaptanının soğukkanlı davranması ve doğru emirler vermesi sayesinde can kaybı olmadan atlatılmıştı. Karaya oturan 3. Dumlupınar, ertesi gün Gölcük'e tamire götürüldü. Ancak denizaltı tersanedeyken gemide bir yangın çıktı. 3. Dumlupınar ancak 1978 yılında denizlere dönebildi ve 5 yıl sonra hizmetten ayrıldı. Ve bir daha Türk Deniz Kuvvetleri'nde hiçbir denizaltıya Dumlupınar ismi verilmedi. Dumlupınar'dan sağ kurtulan Sabri Çelebioğlu, videoda da gördüğünüz Hüseyin İnkaya ve Hüseyin Akış maalesef bugün hayatta değiller. Meşhur bir söz vardır. Siz tarihi istediğinizi söyletebilirsiniz. Çünkü ölüler itiraz edemezler. Geçmişte yaşanan bir olayın en doğru ve en değerli kaynaklarından biri ise o döneme şahit olmuş büyüklerimizdir. Biz de tarihi çoğunlukla yazılı kaynaklardan ve dönemin tanıklarından öğreniriz. Fakat yazının kalıcı olduğu kadar tanıklar da geçicidir. Görüşmek üzere.
Cigaramı yakayım. Sen salın gel, ben boyuna bakayım. Uzun olur gemileri.